Neredeyse açlıktan diş macunu yiyeceğim. Domdom sen bir gecede bayağı zayıfladın ya. Koçarım sahi mi? Tövbe. El alemin malını. Yedik mi lan kitabını?
Şabancı.
Evet Güdükçüğüm.
Ne o Şabancı?
Halis tereyağı.
Allah.
Senin kalsın.
Ne o Ahmet Bey? Bakıyorum karnın doydu, keyfin yerinde.
Öyledir oğlum. Tok boğazımdan geçmedi gördünüz.
Ay, bu kadar acıklı konuşma. Ağlatacaksın bizi.
Bırak numarayı. Hapur hapur yuttun makarnaları gözümüzün önünde. Ne yapayım Mahmut?
Oluyor hayatta. Bir de şu rüya gerçek olsa olsa sabah olup uyanınca.
Çocuklara bir şey mi oldu acaba? Hay Allah.
Hayır başkanım. Dileyebilir. Bu detayın dışında Neşet Tuzcu veya başka biriyle ilgili hatırladığın bir an var mı?
Bir de gördüğüm adamı. Evet, oydu.
Cinayetin işlendiği orada ne işin vardı?
Sayın Başkan, sanık Rıza öldürme suçundan şüpheli olduğu kanaatine varıldığında Neşet Tuzcu hakkında Cumhuriyet Başsavcılığı'nın suç duyurusu sunuyoruz. Başkanım,
Biz savunmamızı başından beri müvekkilimin hastalığı, sağlık durumu üzerinden kurduk. Tanıkların anlattıkları müvekkilimin cinayet işlendiği sırada mental durumunun ve hafızasında bulunmadığını göstermektedir. Neşet Tuzcu'nun şu an içinde bulunduğu şüpheli durum müvekkilim Rıza Tanrıkulu'nu bağlamamaktadır. Dolayısıyla verilmesini talep ediyorum.
Devamına ve sanık Rıza Tanrıkulu'nun beyanları doğrultusunda tanık değerlendirilmiş ve maktule yönelik 27.2.2019 tarihli
Söyle, bana bir kelime söyle. Şu yüzden yaptım, sen bunu hak ettin Umut de. Veya bana bir cümle kur ya, bir şey söyle Umut de. Abi biz seninle abi kardeş değil miydik? Ha?
Davada birlikte izlemedin mi sen? Bir şey söyle bana ya.